Sizin lobi kursanız ya, bende hep hile geliyor. Bu ne böyle?
Neden acaba? <laughs>
<laughs>
Yazık kafana.
Oğlum hepiniz offline mi tutuyorsunuz kendinizi lan?
Yeni offline aldım. Açtım.
Restoranda.
Niye o kadar uzattın ki?
Ben de.
Ben bilmem, ben yardım edeyim. Bende öyle bir destek yok da eklenmedi bana. Biraz para çıksaydı ama. Vay be, bot.
Gerek yok.
Dönüp sana sıktım neyse, bilmiyorum. İstemsiz oldu.
Hı hı.
Görünce karakter kabarıyor. Para yetiyor baylar.
Munition box. Yok yok, bu mu? Bu Krieg.
Birikmiş. Ben de AK'yi
Aa, kapıdan geldiler Cem, okul.
Ben niye görmedim?
Bak, girdi açıldı.
Ha. Ya. Çektim. Teşekkür ederim.
Al iki.
Gerek yok sanki.
Ya izliyor. Küfür edeceğim şimdi durduk yere ya.
Çok da durduk yere değil aslında.
Biri altında.
Ne yaptı lan o?
Yeri dışarıda, dışarıdakini aldım abi.
Burada Can one shot. Ay, Oğuzhan.
Seçil var.
Adam geldi Cem.
Ananı kırık. Bizim kornamız güzel. Milletinki gibi kötü değil. Hiç etmiyor.
Adam var arkamda. Hile ışınlanıyor.
And his name is John C.
Ne yapıyor lan?
Hile, yemin ediyorum hile.
Bu ne lan?
Bak bak bak.
Bu ne koyayım? Klip aldım abi bunu.
Ne oldu?
Speed hack atmış.
Ne yaptı?
Kim?
Hadi ya.
Aha.
İzleyelim bunu.
İzlemedim ben onu biliyor musun?
Bu ne koyayım? Kafayı yersin.
Bu oyunu hiç görmedim.
Work yapayım sana. One knock.
Çok low.
Hepsi knock.
Biraz şey oldu. Tek oldu.
Satisfaction oldu abi.
Satisfaction. O Bizon mu oynuyor? Bu abi.
Aha.
Onana.
Aa geldi hile. Aynı adam, aynı adam, aynı adam.
Evet.
Aynı adam. Oha oğlum bu ne? 30 ping oynuyor bir de.
Oha!
<laughs> Sürekli.
Oha!
Rectangle'ı gördün mü? Abi izlemek istiyorum.
Wow.
Çok eğlenceli.
Ben bunu izlerim.
Wow.
Ama abi tarihe yazdım.
Adam ne yapıyorsun abi?
Ben bu adamı öldürdüm.
Görevi... Oğlum adam ışınlanıyor. Arkasından duman çıkıyor adamın.
O karakter kanka şey Mariana Dumanı. Operatör skin'i o. Benim OT'si almış oç.
Bas oğlum, bas oğlum, aferin. Şah Batur.
Yo benimki değil.
Şah. Kendi yeni lala çekti ya.
Oğlum iyi de birebir aynısını yapmış lan.
Şah Batur. Hadi oğlum. Ne yapıyorsun?
Tılsımı bile aynı.
Hadi ya.
Ha. Ama Dark
Ne yapıyorsun? Şaka mı yapıyorsun?
işte bir de ölüyormuş, ne gülerim ha.
Dur.
Ulan hileyi vurdum ya, bir an için şeye ümitlendim. Hani var ya bazı hileyi öldürünce 1000 levele kasıyor direkt.
Ne yapıyorsun oğlum? Oha! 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 Adam ışınlandı amına koyayım, yazık lan.
Adam mermiden kaçıyor.
Abi yok artık.
<laughs> Cidden adam mermiden kaçıyor.
Vay amına.
Mermiden daha hızlı.
Koş oğlum, koş koş.
Oo bak derecesini arttırdı.
Vurr.
Böyle oyun oynanır lan.
Oğlum takım yok ki böyle kötü ya.
Ne güzel işte oğlum. Araç
Ona da mı böyle gözüküyor acaba, böyle hafif takıntılı gibi?
Ha işte onu bilemezsin.
Mal ya.
abi araç kullanma derdi yok, bir şey yok.
He ya. Oha lan.
Gördün mü?
Adam loklandı helikopteri, gördünüz değil mi?
Recoil'a bak, hiç recoil yok.
Hayır, recoil'i geçtim. Adamın loklanışı gördünüz mü?
İşte o. Hayır hayır dur.
Aa!
Reload'a bak, reload'a. Reload'a bak bak. Bak yaptı hemen.
Attı.
Hadi vuruyor.
<laughs>
Niye öyle?
Adam var orada galiba. O yüzden sıkıyor bu.
Hayır ya adam yok ya. Helikopteri vuruyor.
Adam var harbiden.
Aa marklandı sır.
Fotot mu oldu? Ne yapıyorsun be? Çocuğu manyak mısın?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Adam yapraklardan sıktı ya.
Buna gelenler de şüpheli. Biri çünkü çok değişik sprey attı buna.
Evet.
Abi
Ama şey marklıydı ki.
Ama onlarda da bir şey var gibi.
reload hızını görüyor musun?
Marklıydı adam.
Reload hızını.
Tabii. Bir anda yatıyor hani, hız yok.
Aa
Bakalım ne olacak? Yok bir şey olmaz. Speed et yapalım. Geri zekalı. Ama bu da ayrı bir salak.
bu adam
Bassana.
harbi mal ya.
Bizi vurdu, silahları aldı, dur diyor. Ya göremiyorum adamları 3x olmadan ya dedi ve bir anda aldı.
Bak kökledi şu anda, bak hayvan gibi gidiyor.
Onun saniyede 50 metre gidiyor. Oha.
Leopar lan bu.
<laughs> Arkadaşın yanına 15-20 saniyede gidecek 400 metre.
<laughs> Vallahi.
Adam 100 metreyi 5 saniyede falan geldi.
Kanka size şey diyecek. Kanka 1v3 atıyorum, neredesin? 400 metre kanka dur bekle. Wipe.
5.
<laughs> Yok geldim de değil, wipe.
Yani bir baktığın yerden bir daha hiç bakmazsın. Hani slide cancel'a da gerek yok.
Ben hileyi çözdüm abi. Shift bastığında devreye giriyor.
Evet evet.
Belli. Çünkü loot yaparken shift basmıyor.
O?
<laughs> Ne oluyor abi ya?
Abim onun mı?
Aa nakladı lan.
Ha vuranları vurdu lan. Biraz önce kendini.
3 saniye sonra yanındayım diyor.
Adam intikam aldı lan bildiğin.
Oha lan.
<laughs> Oha.
Yanındaki arkadaş onu daha kaldıramadan gidecek.
Üf naklı.
Oha.
Bir de M2 ya.
Acaba bu termal falan atsa da direkt stuck oluyor mu? Olmuyor değil mi?
Olmadı gördüğümüz gibi cevabı aldın direkt.
Ha, aldım.
Aa verdi stun'ı.
Ne yaptın lan? Oğlum bir de ayarı fazla kaçırdım.
<laughs> Fazla gitti.
Ana
Spreye <laughs> ortadan amına koydu. Oo.
Abi 40'lık OTS'e 4 kişi olmak da nedir ya?
Ya 30 26 kill nasıl alabilir bu adam ya? Ben 700 almıştım şu an. Adamları geride oturturdum. Düşün. Vay be, orta parmak çıktı. Zaten bunu daha önce de dedim.
Bu şey o daha camiaya katılmamış.
İyi bir hileysen, orospu evladının önde gideniysen bu. Oha, nereye sıkıyorum? <laughs> Adam nereye sıktı gördünüz mü?
<laughs> Şey de var
İnanılmaz.
Oha.
bunda ya.
Adam 250 metreye bitiriyormuş tekte değil mi? Görev yapıyormuş.
Harbi yapıyor.
Oha.
İnanır mı?
Oha. 5 saniye falan 10. 10 saniyede 250 metre giden adam. Ha doğru, pardon.
O ne?
Oha. Gece görüş gözlüğü taktı. Ben bunun klibini alacağım.
Aa, bu hile işte.
Bu ne oğlum?
Bu yok çünkü.
Ben bunun klibini alıyorum şu an.
Böyle bir özellik mi var?
Bu yok.
Yok.
Bunu program üzeri açabiliyorsun.
Bu şey adını sen söyle.
Oğlum oyun bir anda Escape from Tarkov'a bağladı.
<laughs>
GTA Online gibi <laughs> araba ezemedi adam. <laughs> What? What?
Oğlum adam araba hariç her yere sık. Arabadaki öldü.
Baba ne oluyor? <laughs>
Ya çıldırmak istiyorum.
Ne yapıyorsun adamın çocuğu? Çılgın ya. Bu sefer adama sıktı, tamam okey. Baba ne yapıyorsun? Oha! Adam boyutlar arası geçiş yaptı. Ne oluyor lan?
Zombi ya.
Ha. Bir an ona da yani o da olabilirdi bir anda. Zombiye dönüşebilir çünkü bence. Bence ihtimaller arasında var yani. Abi oyunun sıkıntısı nerede diye sormuştun. Çiğ köfte milkshake. Buradaysan al abi. Oyunun sorunu burada. Adam içinden geçti. Yani ciddi geçti kay.
Ve bu arada report diyelim da. Gerçi çok bir şey değişmeyecek de.
Adam ban yesen oldu.
Girdiğinde Activision serverında kullanıcı hesabın farklı görünüyor.
Adam reload. Hı hı.
Activision bile yakalayamıyor seni.
Niye?
Çünkü şey farklı, hani o Activision ID var ya, her seferinde farklı görünüyor.
Hı hı. Ha, hileden dolayı.
Anlamadın değil mi?
Hileden dolayı değil mi?
Şu an adım ismi Driver Uvu atıyorum hashtag, orada 7 tane rakam var değil mi?
Ha, o değişiyor onlar.
Ha şu an Activision'da belki bu o bile değil. Onun da hilesi var.
Evet ya, bir kere sen izliyordun beni yine yayında. Çinlilere ölmüştüm. Nickleri Çinli ama oyun tracker'ında öyle bir Çinli isim yoktu mesela.
Ya sen ne diyorsun? Aa Miyagi'ye sor. Bizi hile öldürdü. Adamı izliyoruz.
Hı hı.
Üçümüz de adamı izliyoruz. Üçümüzde de ismi farklı. <laughs> Ne diyorsun buna?
Oha.
Ciddiyim.
Oo. Ne oluyor lan be?
Şu sol altta Dreamer Yuvu yazıyor ya. Orada hepimizde farklı görünüyordu ismi.
Hı hı. Zaten ana Dreamer Yuvu değil ki.
<laughs> Belki de.
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Bende de öyle değil diyecektim. Ben de öyle değil diyecektim tam da. Oha kardeşim ışınlanmayı buldu. Zıplama yok mu ya?
Kardeşim helikopter.
Karışık var mı yükle? Bir anda yukarı çıkıyormuş değil mi zınk diye. Kanka Miniş'in oğlum sapık mısın? Adam biraz fantezi seviyor yalnız ha.
Aynen.
Rekorumu kıracak şu an bir kill daha alırsa. Ne yapıyorsun <laughs> amına? Şaka mı bu? Merhabalar ak diye çıktı çocuğu ya. Bir bu şey.
Yok öldü burada öldü. Yo ölmedi.
Yok yok.
Oğlum ölmez ki bunu kim böyle vurabilir?
Hilesi mi durdu lan? Vuramadı be. <laughs> Işınlan oğlum.
I don't know.
Oha.
Gerek yok. Abi headshot'a 2 hit de öldürüyor zaten soktuğun silah.
Benim bu çocuk da ne yapıyorsun abi? Deli mi? Aha adam varmış. Vay amına. Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
Bir anda 20 cent oynadı herhalde. Asıl bu adam 20 cent oynayacak var ya.
Üf. Aa dur adam gördü. Abi komedi ya. Yemin ediyorum komedi ya.
Şaka mı? <laughs>
Ya çıldırmak istiyorum ya. Sahneye bak ya. Aa burada da biri var galiba.
Hop oradayım, hop buradayım. Tamam ama neden oradasın?
Bak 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 bir de bak trollüyor Totoş görüyor musun?
Oha. <laughs> Abi ayak sesi gelmiyor. Oğuzhan kankam aramıza hoş geldin. 46 be.
Ne oldu senin rekor?
Geçti geçti. 7 kill fark attı bana piç.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs>
Salak onu hesaplayamadı.
Delireceğim şu an. Ay kafayı yiyeceğim.
Armor nasıl basacaktır merak ediyorum.
Ben de alkışlıyorum şu an seni.
Aa bitmemiş. Nice.
Adam yere düştü yanlışlıkla. <laughs> Kızı kökleyip.
Hadi ya.
Evet. Self olmasa GG.
<laughs>
Abi 51K parası var ya.
Hızını alamadı o.
Bir üç kaldı. Aman Allah'ım. Yazık lan karşı takım.
Al işte quad girdik bak ne geldi.
Aynen artı bir. Böyle bir hile yok oyunda. Ya kıyamam ya. Of bu adam var be. Şizofren falan herhalde bu çocuk. Bir sorunu var.
<laughs> İnşa çekecek. Yo. Oyna lan biraz adamla.
Belki de bilmiyorum. Oynuyor lan. Bak duydu seni.
Mermisi bitene kadar oynasa keşke.
<laughs> 200 mermi atar lan.
<laughs> Ya abi bu ne ya?
Öldürür inşallah ya.
Öldüremez oğlum bunu. Yakalayamaz ki.
Oy.
Aa vurdu biraz.
Vurdun sen.
Düşün bak.
Sen bunu vurdun.
He. Ben bu adamı vurdum.
İşte yani. Şaka mı koyayım? Kafayı yiyeceğim ya.
Nasıl gördüm biliyor musun? Sen arabayla geliyordun ya. Oğlum bir baktım.
Ha.
Tam arabanın dibinde biri var. Sen arabayla gittin. Adam pat sağda. Pat solda. Lan dedim ne oluyor? Ben şey zannettim galiba. Oyuna işte hata, görüntü hatası oldu diye. Bir baktım bana bakıyor sonra. Verdim spreyi direkt.
Bu dövüyor. Bir anda gazın dışına çıkıyormuş yanlışlıkla tamamen anasını.
Adam bak moruk.
Az bu arada.
Ludot satın alsa adam kafasına Ludot atsa. <laughs>
Hadi.
Ölecek lan ölecek.
Aa. Armor'ı bitecek ki. Hadi lan. Oğlum yaparsın lan. İnanıyorum Domino.
Domino gururu musun? Yok silaha geçti ya. Olmadı bu.
Helal olsun.
Abi alkışlayın.
Helal olsun.
<laughs> Cidden alkışlayın ya.
Çıldırıyorum.
Communication'ı çok merak ediyorum. Şimdi millet ne diyecek?
Aa onu ben duyamayacağım. Sorry. Bir şey söyleyeyim yalnız. İzleyen ne kadar insan varsa hepsi acayip eğlenmiştir. <laughs>
Çok güzeldi. Best played in the Warzone.
Hile yapıyorsanız böyle hile yapın hani biz de zevk alalım.
Aynen abi.
Ha, hakkını verin kardeşim.
Hani bokunu çıkartın ya. Bu işte ya. Aradığım hile bu benim.
Aradığımız kan bulundu.
Ekleyelim girelim ya. Gelsin taşısın bizi.
<laughs> Kanka friend atalım.
Invite atalım mı? <laughs> Vallahi.
Allah'ım ya. Gelsin oynayayım ya. Benden iyi doğu bulamaz.
Yapmadık mı bir turnuva? <laughs> Abi biz direkt gir çık yapalım, o tek başına halleder zaten.